Yayına girmeden önce siz biraz Almanya örneğinden bahsettiniz Metin Bey. Ne oluyor?
Yani şimdi mesela Almanya'da <clears throat> Almanya'da bir kere e, hükümete karşı virüs uygulamalarının korku üzerinden Alman toplumu üzerinde bir baskıya dönüştürülmesine itiraz noktasında kitlesel gösteriler var.
Orada da sokaklarda protestolar falan var. Başladı. Doğru.
Ama diğer taraftan da e, Almanya'nın sokaklarına baktığımızda sanki virüs hiç Almanya'ya uğramamış gibi bir fotoğraf var.
Maske işini bıraktılar mı?
Yani, yani benim elimdeki videolar, bana gelen anlık videolarda, Almanya'nın birçok yerinden gelen anlık videolarda böyle bir fotoğraf var.
Öyle mi?
Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken, Sayın Kaya'nın ifade ettiği gibi, e, içeride bir el korkuyu yukarı çıkarmak istiyor. Korkunun hangi maliyeti var? Ekonomik hayatımızın ekonomik hayatımızın olumsuz etkilenme katsayısını yukarı çıkarmak istiyorlar.
Doğru.
Buradan da kendilerine ait bir siyaset alanı devşirmek istiyorlar. Üzgünüm. Bu var. Şimdi halbuki virüs hepimizin ortak meselesi.
Tabii.
Şimdi virüs geldiği zaman ayırt ediyor mu?
Yok.
Yani dev gibi ordular sınırlarından geçen <laughs> virüse kar- karşı durabilirler mi?
Durabiliyorlar mı? Hayır. Hayır.
O zaman bir kere millet olarak topyekun bir virüsle mücadele bilincimiz var. Evet. Ama buradan hiçbirimiz korkuyu korkuyu yukarı çıkararak, maksadını aşar hale getirerek içeride bu korku üzerinden siyaset alanı açmaya çalışılmaması lazım. Üzgünüm, bu var.